Evet abla. Yemekleri görebilir miyiz?
Yemekleri.
Çekelim yemekleri de.
Esma'ya şeyden geldi.
Bunlar tatlımız.
Ne diyorlar? Esenyurt'tan geldi ona.
Çalgıcılara geleceğim.
Burada da pilavımız var. Çekebilirsin. İzmit'teyiz. İzmit düğününde. Ankara'dan geldik biz. Hem Ankaralıyım, hem İstanbulluyum.
Evet, başka bir şey yok mu abla? Ne yaptınız başka?
Nohut yemeğimiz var.
Köfteciler çıktığından beri şükür yemek memekle uğraşmıyoruz. Gözlerimiz şişmiyorlar. Yata yata şişiyor gözlerimiz.
Kolayı çıktı artık her şey.
Merhabalar efendim. Kalitenin tek adresi.
Hayırlı olsun, Allah getirmiş. Allah geçin.
Hayırlı olsun. Allah mesut bahtiyar etsin inşallah.
Hayırlı olsun. Oğlum, oğlum. Allah. La ilahe illallah.
Şaban, Baki dernekte mi? Bir arayayım bakalım.
Dernekte yok yok. Fark etmez abi. Her türlü.
Kaç tane şimdi Ben mesela yaparsam
Hayırlı uğurlu olsun Esma. Allah geçim versin.
Kızım ben seni çekmiyorum. Sen kameranın önüne geliyorsun manyak.
Evet. Yüzünü göstermiyor. Allah geçim versin.
Yüzümü görüyorlar, aşık oluyorlar.
Şey istiyorsun, bahşiş istiyorsun.
Kafa kahveyi de çek. Hoş geldin.
Esma Tumisin. Hayırlı olsun. Hoş bulduk.
Bir de kızım bildiğin gibi adet sorma.
Süpürüyor, süpürmeyi bırakmaz o. Abi.
Darısı kardeşimin başına.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Tamam, hadi hayırlısı olsun.
Baki Başkan'a böyle like yapın, beğeni yapın.
Beğeni yapın, like yapın.
Haftaya burada muhtarlık şey yapacak. Muhtar olacak, hayırlı muhtar.
Seçim anonsu da yaptıracağım mı dayı?
Yaptıracağım, anons vereceğim. Adayım, mahalle muhtarlığına adayım. Mahalleye çeşme yaptıracağım. Yaptıracağım abi.
Dayı reklam konusunda direkt bize gel, zaten bütün roman cemiyeti bize ekli. Uygun fiyata reklam yaparız. <laughs>
Kalitenin tek adresi Doğan. Doğan mı daha?
Doğan abi.
Doğan sünnette.
Eyvallah.
Bak adam fotoğrafçı.
Buna ver bir tane.
Ver komple. Güzel kameradan sonra.
İyi enişte şükür.
Al abi.
Çek bakalım bizi delikanlı.
Hadi abi çek. Oğlum hadi abi çek.
Çektim dayı.
Çek böyle sıradan.
Çek hepimizi çek baba. Her iki tarafa, Her iki tarafa da hayırlı uğurlu olsun.
Kameracı yanlış yere gidiyorsun.
Beni çek kameracı, beni çek.
Çekiyor abi, çekiyor.
Güzel çek. Hayırlı uğurlu olsun. Allah gelen misafirlerin de çoluğuna, çocuğuna, torunlarına da nasip etsin. Bu güzel mutlu günleri.
İkimizi de çek.
Serkan. Yanlış yapıyorsun kameracı.
Bana böyle çek. Çek. Dayı çek.
Nasıl?
Baki abi çek.
Hayırlısı olsun.
Hayırlı olsun.
Olsun aga.
Getirdin mi oğlum masa?
Mutlu bahtiyar olsun.
Oğlum Doğukan. Antalyalı'yı çek oğlum. Gel. Antalyalı'yı çek oğlum.
Antalya.
Antalya'dan geldi. Adam bak kaç kilometre yoldan geldi bu adam.
Sağ kolu.
4 saatten beri yollarda lastik patlamış arabanın. Evet. Uğraşmış Kürko Mürko. Arabanın altına inmiş. Kafaya bak adam şey oldu. Düz oldu.
Adam kaç
Çektim çektim.
Allah sağlık vücut versin. Bak.
Oğlum orada bayağı kalabalık masalar vardı ya. Ne yaptın? 10 tane masa, 10 tane.
Hoş geldin. Sağ ol yenge. Sağ ol yenge.
Alamadınız mı bir şey?
Arkada oğlum salata yapıyorlar. Seni mış istiyorlar. Ünlüsün ya sen. Ellerinize sağlık canlarım arkadaşlarım.
Biz arkadaşımızı yalnız bırakmıyoruz.
Evet. Evet, elçicim de burada. Canım arkadaşlar.
Yemek
Görümcem de burada.
Sen bana bırak abi. Ben hallederim. Hallederim ben abi.
Yok ha.
Hangi hatta? Arkadaşlar patlıyor arkadaşlar. Patlıyor.
Biz Antalya'dan geldik buraya gezme, Antalya'dan geldik.
Antalya'da yemekler çok bol. Bak yemek yok.
Allah mutluluk versin Oktay Bey. Allah bol geçim versin.
Bay bay. Dur yerleştirmeyelim bizim Yerleştirmedik. Dur yerleştirsin biz.
Bizden bana selam.
Bekar karı kaldı o şimdi.
Kaç kişinin düğünlerinde bu bizim damatımız oluyor.
Ben de mi çıkayım? Ben kusur kalmayayım. Ben de çıkayım.
Valla Arzu. Anlat. Anlatayım, ne anlatayım?
Sofya, Sofya.
Çizi çekiyor bak, hareket edin.
Hareket edelim.
Çek kameracı beni çek.
Kimseyi çekme.
Patlattık mı bacım? Çat, çat.
Düşmanlarımıza bir soda verelim.
Ay.
Hayır bak beceriyor işi.
Hey çürük ateşi çalkalayın.
Yere koy yere.
Ama bıçağı çalkala.
Yemekler hazır, salatalar
Çıkın çıkın gelin. Nasıl Ekrem video? Çıkın çıkın gelin.
Biz bacıyız ya.
Bacım. Çat çat. Aha aha. Oh, oh.
İyi Hatice.
Yapar Hatice.
Ne haber be enişteciğim be? Hoş geldin İstanbul'dan buraya yemek yemeye mi geldin? Hadi be enişte be. Aferin hadi bakalım.
Ya su içecektim tamam. Aç oğlum aç, ellerim yağlı. İşte mi açıyorum?
Köfteler güzel Serkan abi. Hoşuma gitti.
Sana fazla tak takacağım.
Evet.
10 lira fazla.
Merhaba.
Herkese selam söylüyoruz.
Her iki tarafa da Ankara'ya değil.
Allah geçirmesin. Allah geçirmesin.
Afiyet olsun agalar. Selam yok mu?
Baksana çöpçü. Mahallemizin yeni çöpçüsü. Devletin memuru.
Dur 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 dur. Yap yap yap.
Abi orayı işte.
Abi pardon, ben bir geçeyim. Pardon abi.
Var mı eksik?
Benim suyum da yok. Evet. Havaya aydın olsun. Ha, tamam otur buraya, buraya, buraya. Buraya geç, buraya geç. İster oraya geç, nereye istiyorsan sıkıntı yok. Herkes hoş geldi.
Var orada bak, var. Fuki. Var orada bak.
Tabak isteme vermem.
Allah razı olsun. Vallahi. Tokum.
Boş tabak vermem. Ver biraz. Et parçalarından.
Maşallah. Maşallah.
Çık kızım oradan.
Bu Deri Hüseyin Temel'in babası.
Ben bir şey demedim ki.
Sağ kolu. Bu Antalya'nın İsmail'in oğlu Emrah. Bu Süleyman'ın çocuğu Hurşit.
Bu Antalyalı. Yalancı yalancı bu adam.
Bir tane gazoz, bir tane süt.
Koca ayının yavrusunu çekebilirsin.
Kötüysem kader kötü değil mi? Bu yazıyı ben yazdım masama. Ben kötüysem kader kötü değil mi? Ben kötüysem kader kötü değil mi?
Baba! Baba!
Benim de dertlerim, işlerim vardı. Mutluydum mazi. Sanki bu dünya tek mi mutluyum? Ben kötüysem kader kötü değil. Ben kötüysem kader.